Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakterleri puanlayacağım. Başlayalım. Şimdi en üst sıradan başlıyorum. O Bibi. Bibi en sevdiğim karakter. Sağlığı mükemmel. Saldırısı mükemmel. Süperi mükemmel. Tam bir tank diyebilirim. Onun yüzünden ona bir 10'da 10 veririm. Mico. Şimdi Mico'nun saldırısı iyi. Ultisi iyi. Aksesuarları ve yıldız güçleri iyi. Ama karakterin şöyle bir sıkıntısı var aga. Çok az mermi dolduruyor. Bakın, mermi doldurması çok yavaş. O yüzden ona bir 10'da 9 veriyorum. Fang hiçbir eksiği yok. Hiper şarj alınca manyaklaşıyor. O yüzden ben ona bir 10'da 10 veririm. Mortis çok iyi karakter ama doldurma hızı çok yavaş. Onun dışında pek bir eksiği yok. 10'da 9 veririm ben Mortis'e. Surge çok iyi ama ilk şeyinde böyle ilk hani kendini yükseltiyor ya. İlk şeyinde çok kötü olduğu için 10'da 9 veririm. Edgar hiçbir eksiği yok. 10'da 10 veriyorum. Shelly, ultili bir Shelly'niz varsa bütün takımı yok edebilirsiniz. Hele bir de hiper şarj varsa, o yüzden 10'da 10 veriyorum. Mike savunması çok kötü abi. Sağlığı kötü. O yüzden ona bir 10'da 8 veririm arkadaşlar. Şöyle. Leon. Leon benim en sevdiğim karakter ama uzaktan vurması kötü. Hiper şarjı çok iyi. Onun yüzünden 10'da 9 veririm ben buna. Carl. Saldırısı çok yavaş. O yüzden 10'da 5 veririm. Cordelius hiçbir eksiği yok. O yüzden 10'da 10. Piper yakındakileri hiçbir şey yapamıyor. O yüzden bir de sağlığı da düşük. O yüzden 10'da 7 veriyorum.
Time to take care of the weeds.
Rosa. Rosa uzaktakileri hiçbir şey yapamıyor. Onun dışında çok iyi bir karakter. 10'da 8 veriyorum. Frank. Atınca yavaşlıyor. Ultisinde de duruyor. O yüzden 10'da 8'i veriyorum. Daryl. Çok sevdiğim bir karakter değil. Oynarken hiç zevk almıyorum. 10'da 6 veriyorum. Stu çok güzel karakter. 10'da 10 veriyorum. Çok beğendiğim karakter. Colt 10'da 9 veriyorum. Bu bilemedim ama Onda 8 veriyorum. Çünkü yakından çok iyi ama uzaktakilere hiçbir şey yapamıyor. El Primo. El Primo çok iyi karakter ama uzaktakilere yine bir şey yapamıyor. Sağlığı iyi. Yakındakileri direkt öldürebiliyor. Onda 9 veriyorum sağlığı iyi olduğu için. Amber çok iyi karakter. Hiç herkese yapacağını yapıyor. Onda 10 veriyorum. Nita ayısıyla çok iyi işler beceriyor. O yüzden onda 9 veriyorum. Nani'nin sağlığı çok az. O yüzden ona bir onda 7 veriyorum. Buzz uzaktakilere bir şey yapamıyor ama tutunca yapabiliyor. Onda 8 veriyorum. Bir çok iyi yavaşlatınca güçlü atışla vurmasıyla onda 8 veriyorum. 8 bir çok yavaşsın aga. Yavaş bayağı. O yüzden onda 7 veriyorum 8 bite. Bu onun şu bir tane şu ayı kapanını alınca çok güzel oluyor. Onda 9 veriyorum. Gale o kadar iyi değil bence. Onda 7. Ash sinirlenince çok iyi oluyor. Onda 10. Buster o kadar iyi değil. Onda 9. Jessie bakın şu şok atışını alınca manyaklaşıyor. Ve şu hiper şarj alırsanız da çok iyi oluyor. Onda 10 veriyorum. Jin. Jin bence sağlığı yetersiz. Bir de saldırısı. Onda 8 veriyorum. Charlie çok iyi karakter. O yüzden onda 9 veriyorum. Spike yakından alınca çok iyi alıyor. O yüzden onda 10. Jackie. Yok be, güzel değil. Onda 6. Sen çok iyi karakter. Onda 9 veriyorum. Crow manyak bir karakter. Sağlığı bir tık düşük ama olsun bence. Onda kaç versem 8 veriyorum sağlığından. Rico o kadar güzel bir karakter değil bence. Onda 7 veriyorum. Belle. Çok kötüsün kanka ya. Sağlığın, saldırın çok düşük. O yüzden onda 6 veriyorum. Griff. Çok iyi karakter. Sağlığı bir tık daha fazla olabilirmiş. Onda 9 veriyorum. Abi yok. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Saldırısı çok düşük aga. Onda 5 veriyorum. Brock. Hatta şuna çok iyi karakter ama sağlığı düşük. O yüzden onda 8 veriyorum. Barley. Diyecek bir şey yok. Onda 4. Emz yakından çok kötü vuruyor ama uzaktan manyak vurduğu için onda 9 veriyorum.
Penny. Penny hedefler böyle yan yana olursa çok iyi vuruyor. O yüzden onda 8 veriyorum. Pam. Bence o kadar güzel bir karakter değil ya. Onda 8 veriyorum. Colette şey çok az kalınca bir şeyin canı çok az kalınca çok az vurmaya başlıyor. Ama hiper şarj bir manyak. O yüzden onda 9 veriyorum. Grom yakında biri gelince hiçbir şey yapamıyor bence. Onda 8. Abi saldırısı çok düşük ya. Sağlığı da düşük Byron'un. Ona onda 8 verir. Yok, 8 değil de 6 veriyorum. Max çok hızlı ama saldırısı ve sağlığı düşük olduğu için onda 6 veriyorum. <clears throat> Bu şu dondurucu sıvıyı alır, hiper şarj alırsa çok iyi oluyor. Onda 9. Lola diyecek pek bir şey yok. Saldırısı düşük. Onda 7 veriyorum. O da egosundan dolayı. Ruffs saldırısı çok az vuruyor. Sağlığı da az. Ama eskiden çok iyiydi. Onda 7 veriyorum. Eskisini saymıyorum. Maisie çok iyi karakter. Hiper şarj ile beraber manyak oluyor. Onda 10 direkt. Pearl fırın patlatması süperiyle çok iyi işler yapıyor. Ve şuradaki fazla pişmişle çok iyi yapıyor hasarı. O yüzden onda 9 veririm. Bonnie atlayınca çok iyi oluyor. Şunu alalım. Saldırısı iyi bu anda ama düşünce çok iyi hasar verip öldürüyor. Direkt onda 8'i yapıştırıyorum. Sen de o kadar iyi değil bence ya. Onda 6 veriyorum. Abi Doug ölümsüz abi. Öyle bir şey. Bir daha da olması falan çok iyi. Uzaktakilere pek bir şey yapamıyor. O yüzden onda 9 veriyorum. Abi Tick'in kafası çok iyi. Ama diğerlerinde yani yanına biri gelse hiçbir şey yapamıyor. Sağlığı çok az. Onda 7 veriyorum. Güzel karakter ama. Gray ışınlanması ve şu çekme aksesuarıyla çok iyi işler yapıyor. Bence onda 9 hak eden bir karakter. İyi. Onda 6 be. Saldırısı çok düşük. Mandy. Mandy Onda 8 veriyorum. Tara'ya direkt onda 9 yapıyorum. Yer çekimi süperi çok iyi. Gus. Gus çok güzel değil be. Gus'a onda 6 veriyorum. Meg. Meg onda 8 çok iyi. İlk de şu arkasındaki şeyine biniyor. Sonra düşünce yine savaşmaya devam ediyor ve süperini doldurunca yine aynı oradaki şeye biniyor. Onda 8 veriyorum. Mr. P. Mr. P'ye çok beğendiğim bir şey değil. O yüzden onda 6 veriyorum. Squeak'in patlayan bombaları bir tık uzun sürüyor. Onun dışında çok iyi karakter. O yüzden onda 8 veriyorum. Hank. Hank doldurması çok uzun sürüyor sakızı. O yüzden onda 8 veriyorum. Bakın bunu yeni aldım, Larry ile Lawrie'yi. Çok güzel karakter. Onda 10 veriyorum direkt. <laughs> Çok iyi karakter aldığımda. RT yeni de aldım. Hiç denemedim ama çok güzel. Bence yani rakiplerimde görüyorum, çok güzel. Bence onda 7 verilebilir. Chuck. Bunu da yeni aldım. <laughs> Bilmiyorum ya. Onda 6 verilir. Evet, karakterleri puanlamam bu kadardı arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atacağınız, bir de yorum yapacağınız, abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.